Ben öğretmen oldum.
Ben astronot oldum.
Ben avukat oldum.
Ben de pilot.
Pilot pek güven vermiyor. Pilot uçuyor ama uçakla değil. Pilot ve astronot, şüpheli. Pilot derken cüzdanım çalındı. Astronot oldum, NASA tişört, inandırıcılık. Halam yine iş başında. Yengem ifşa olmuş. Zehri saldı kaçtı. Ağzından da bal damlıyor maşallah.
Abi dilenci.
Adam kırk yılda bir hayır yapası geldi, o da boşa gitti. Abi dilenci ohohohoho. Al, üstünlük. İlk defa iyilik yaparken ben.
Bir paket cips yedim demeyin, sekiz dilim ekmek, bir su bardağı yağ içtim deyin.
Sekiz dilim ekmek, bir su bardağı yağ içtim.
Afiyet olsun abi, sekiz dilim ekmek ve bir su bardağı yağ. on altı dilim ekmek ve iki su bardağı yağ içtim. Cips yerken izledim. İlk denemesi değil sanırım. Heyecan arıyor. Hemen kızıyorsun, biraz gırgır şamata olsun dedim. Gün iki yüz yetmiş sekiz, bugün de kaçamadık.